Şimdi kitabında çok bol hikayeler var. <laughs> Hikayesi en bol.
Evet, hikayesi en bol.
Hikayesi en bol. Zaten vakfa da bağışlı geliri.
Çağdaş Yaşam'daki kızların okumasına gidiyor, evet.
Evet, harika. Şimdi orada böyle sonlarına doğru yani kartlar aslında ortadan kalksa diyorsun.
Evet, evet. Yani kart sonuçta bir şekil.
Evet, yani bu plastik kartlar ortadan kalksa.
Yani aynen. Yani ödeme sistemi, kurulan ödeme sistemi aslında işte 13 ile 16 hane arasında değişen kart numaralarıyla. O zaman çünkü bütün dünyada halen bir, nasıl bizim TCKN var, bütün dünyada bir vatandaşlık numarası yok.
Evet. Evet.
Dolayısıyla da bir 16 hanelik kart numarası sistemde tutuluyor.
Evet.
Aynı kartla Avustralya'da da ödeme yapabiliyorsun, Finlandiya'da da yapabiliyorsun, Arjantin'de de yapıyorsun, Türkiye'de de yapıyorsun. Şimdi ama onu taşımak için bir şeye ihtiyaç vardı. O da bir kart idi. Hatta kart da kartvizitten gelmişti. Şimdi bakarsan son yıllarda nasıl kartvizit pek değiştirmiyoruz.
Evet, doğru.
Ben seni bulurum. Geçen gün, daha dün gece hatta bir yerdeydim. İşte ben seni bulurum. Instagram'dan da, WhatsApp'tan da, LinkedIn'den de sana mesaj atabilirim.
LinkedIn'den.
Şimdi o hale geldiysek demek ki oradan gelen mantığı, oradan gelen bir kart, fiziksel karta gerek yok.
Senelerdir kredi kartları, kartlar ödeme sistemi içinde biri olarak biz bireylere kredi kartı kullanırken ne tüyolar verirsin? <laughs> İki oğlum var maşallah, Allah bağışlasın, böyle ödüller alıyorlar ki farklı alanlarda.
Evet.
Onların nasıl kredi kartı kullanma alışkanlıkları ama daha da önemli bize ne tüyo verirsin?
Evet. Ama ikinciden başlayayım çünkü işte nakdi hiç sevmeyen bir kişi olarak ben çocuklar birazcık hani harçlık alabilecekleri bir döneme girdiklerinde onlara önce birer banka kartı verdim. Kredi kartı değil. Ayrı bir hesap açtırdım kendi kullanım alanım içerisinde bankada. Ve işte ayda o zamanki parayla 20 lira, 30 lira veya daha sonra haftalık tabii harçlık haftalık oluyor biliyorsun.
Koydun.
Ve dedim ki yani bunu ATM'den de çekebilirsiniz ama gidip alışveriş de yapabilirsiniz. Zaten kart biliyorsun, banka kartları Türkiye'de şifreli kullanılır. Dolayısıyla çalınsa bile bir risk yok. Ve çocuklar o şekilde banka kartıyla nakde fazla bulaşmadan büyüdüler, alıştılar.
Alıştılar.
Şimdi artık kendi gelirleri var ve kredi kartları var. Dolayısıyla o nakitsiz toplumu o şekilde kullanıyorlar. Yani bir kere birincisi, yani 20-25 yaşına gelene kadar bir insan hep nakitle harcama yaptıysa ona birdenbire bir kredi kartı verdiğinde zaten bir zor şaşırıyor.
Şaşırıyor.
<laughs> Yani o yüzden bence anne babaların birinci yapması gereken banka kartıyla çocuklarına harçlıklarını vermeleri.
Eğitmesi.
Dediğim gibi banka kartı aynı, şimdi kredi kartı da o noktaya geldi. Şifreyle kullanıldığı için bir risk yok.
Evet.
Alıştırmaları lazım ama hesaptaki parayı kullanılmasını öğreniyor o zaman da üstelik.
Doğru.
Şimdi kredi kartında birden banka kartını ıska geçip Kredi kartı verirsen işte diyelim ki 5000 lirada limit var. Birdenbire o 5000 lira limiti ben harcamalıyım gibi hissediyorsun.
Kendini 5000 lira kadar zengin hissediyorsun o anda, yoksa bile.
Evet. Şimdi Türkiye'de bir sürü yasa çıktı. BDDK bir sürü sınırlamalar getirdi. O yüzden kolay kolay limitlerin çok ötesinde bir harcamaya giden pek aslında gidilmiyor.
Gidermiyor zaten. Evet.
Ama sen zaten yıllardır bu programda anlatıyorsun. Sonuçta ihtiyaç mı istek mi? Hani bunu ayırmaları lazım.
Hayır diyorsun, tamam. Aynı yere geldik.
Ara sıra tabii ki sadece istek de olabilir. Ara sıra kişinin kendini de ödüllendirmesi olabilir. <laughs> Ama asıl ihtiyaçlar için hani %80'e 20 kuralını öyle kurmaları lazım.
Tamam, dedirttik bunu da sana.
O yüzden seni dinlemelerini tavsiye ediyorum.
<laughs> Süper. Evet, MyGenie kurucusu, CEO'su Mehmet Sezgin bizlerle beraberdi. Çok çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Sezgin bütün tüyolar için hakikaten çok güzel bir şey hatırlattı bize. Ülkemizin bankacılığının kıymetini bilmemizi ve dünyanın daha yeni yeni o standartlara varmak üzere olduğunu bize hatırlattığın için de ayrıca teşekkür.
Rica ederim. Gerçekler.